dört Temmuz Pazartesi günü Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verileri ile tüketici fiyatlarının Haziran ayında yüzde dört nokta doksan beş artması sonrasında gözler emekli zam oranına çevrildi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur en düşük emekli maaş zammı ne kadar oldu sorusu yanıtını arıyor. Peki, emekli zam oranı yüzde kaç? İşte emekli zammı son durum. Enflasyon rakamları açıklandı. altı aylık enflasyon ne kadar oldu? Emekli ve memur zammı için belirleyici olan Haziran ayı enflasyon rakamları dört Temmuz Pazartesi günü TÜİK tarafından açıklandı. TÜİK, Haziran iki bin yirmi iki dönemine ilişkin tüketici enflasyonunu açıkladı. Buna göre tüketici fiyatları Haziran ayında yüzde dört nokta doksan beş arttı. Yıllık enflasyon yüzde yetmiş sekiz nokta altmış iki oldu. Beklenti aylık yüzde dört nokta kırk dört, yıllık yüzde yetmiş yedi nokta yetmiş beş şeklindeydi. Emekli Temmuz zammı belli oldu. Emekli maaş zammı oranı açıklandı. Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla emekli ve memur maaş zamları belli oldu. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları yüzde kırk iki nokta otuz beş, memur ve emekli memur aylıkları yüzde kırk bir nokta altmış dokuz oranında artacak. En düşük emekli aylığı üç bin beş yüz Türk Lirası olacak. Geçen yıl bin beş yüz Türk Lirası olarak uygulanan en düşük emekli aylığı bu yıl iki bin beş yüz'e çıkartıldı. Ancak, yılın ilk yarısında enflasyonun yüksek seyretmesi üzerine geçen hafta ek gösterge ile ilgili kanunun meclisteki görüşmeleri sırasında üç bin beş yüz liraya yükseldi. Normal emekli aylığı yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında artırıldığında üç bin beş yüz liranın altında kalan emekli aylıkları hazine tarafından üç bin beş yüz liraya tamamlanacak. Bundan yaklaşık bir nokta yedi milyon emeklinin yararlanacağı ve maliyetinin de üç nokta yedi milyar lira olacağı hesaplanıyor. Normalde en düşük aylık iki bin sonrası emekli olan S S K'lılarda iki bin kırk bir lira, esnaf bağkurlulularda iki bin üç yüz doksan dokuz lira, tarım bağkurlulularda ise iki bin iki yüz altmış iki lira düzeyinde bulunuyor. Bu tutarlar yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında artırıldığında sırasıyla iki bin dokuz yüz beş, üç bin dört yüz on beş ve üç bin iki yüz on dokuz liraya çıkacak. Aradaki fark hazine tarafından karşılanarak üç bin beş yüz liraya tamamlanacak. iki bin öncesi Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinde üç bin iki yüz doksan üç lira olan en düşük emekli aylığı ise dört bin altı yüz seksen yedi lira olacak.